Oy oy. Selam. Şiincik başlamadan önce. Daha doğrusu başladık. Twitter'da izliyordur şimdi yayını. Nerede o? Ali ve Veli. Yok Ali Veli. Dün de yayın yapma. Yok dün yayın yaptık ya. Ondan önceki gün. Ona şey etmiş. Yayın şey ettim, açtım, müzik açtım. Ona şey etmiş. Yazmış. Ben de empati, empati, empati deyip duruyorum. Şimdi öncelikle işte kitle yönetmek falan filan demiş. Yönetilecek kitle istemiyorum. Bu bir. İstediğim şey aha da tam olarak da bu. Hani bana böyle bık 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 bağırıyorsun. Onu yönetenlere de bağıracaksın. Ancak o zaman bir şeyler değişmiş olur zaten. Bir şeyler anlatmış olurum. O, derdim o benim. Hani bir tane tweet attın diye yayın şey yapıyorsun. O yaptığında da aynı şeyi tepkiyi koyacaksın kardeşim. Nerede bu amına kodum uçakları diyeceksin ya. Bak ben diyorum. Ha bunu benden başlamışsın. Eyvallah güzel tamam. Artı kaçtır yayın için 10-15 gündür herhalde değil mi? Tweet şey yapıyorum diyorum. Retweet, like bilmem ne filan. Hani özellikle yorum diyorum. Sebebi de aha bu. Çünkü bir gariplik var. Cidden anlayamadığımız bir gariplik var. Yani artıyor, düşüyor, artıyor, düşüyor, artıyor, düşüyor, artıyor, düşüyor. Siliniyor şeyler. Sanırım spam yiyor hesap diye düşünüyoruz biz. Çünkü yani takipçi artmıyor. Artmamasının imkanı yok bu arada. Yani nasıl oluyorsa o. Çünkü şuraya BTC diye bastım mı burada popülerde sürekli çıkıyor. Hep tepedeyiz ama nasıl oluyorsa ya bir tek bana gösteriyor bunu ya da şey yani bir garip. Afşin reklamda veriyor. Hani burada bazen 400-500 like görüyorsunuz şu mesela. Hani bunlar sizin değil arkadaşlar. Hani Afşin de söylüyor zaten. Ya bunu sahiplenmeyin diye. Ama bir gariplik var. Onun için yorum istiyoruz. Ne diyorum? 200 yorum. Hani 200 yorum yapmakta bir şey yok. Bugün yaptınız işte mesela. Yayın tweetinde. Nerede o? Şunda yapıldı. 4-5 kişi yaptı bunu. 4-5 kişi onar tane mesaj atarak yaptı. Ben de diyorum ki 4-5 kişi de yapmasın bunu. Hani şu retweet yapan 60 kişi yapsın. Üçer tane mesaj atsanız zaten. Yani atacağım mesaj da hani böyle Şunun gibi yapmayın da aslında. Hani normal bir sohbet yapın tweet'in altında. Gayet güzel bir şekilde ilerleyelim diyoruz. O bile yapılmıyor. Evet sen haklı mısın? Haklısın. Sen tweet yapıyorsun, şey yapıyorsun. Ama bak ben de burada bu kadar emek harcıyoruz biz de. Afşin arka planda bir dünya emek harcıyor. Ben burada yayın yapıyorum. 70 tane retweet, 100 tane beğeni. Retweet yaparken 2 gramda bir fikrini belirt diyorum. Onu belirtmiyorsun. Evet sen haklı mısın? Haklısın. Ben haklı mıyım? Ben de haklıyım. Çözülecek bir şey mi bu? O zaman herkes şey yapacak yani. Elini koyacak taşın altına. Çünkü ben elimden geleni yapıyorum. Evet, retweet yapanlara, like yapanlara haksızlık oluyor mu? Evet oluyor. Onu zaten söylüyoruz. Kurunun yanında yaş da yanıyor bazen diye. Ama ve lakin bazen de hiç retweet like yapmıyorsunuz. Ona rağmen hani bir bugün yani ben 200 yorum yapın arkadaşlar. Hani hesap şey olmasın diyorum. Çünkü büyük ihtimal spam yiyor hesap. Şikayet yiyor yani. 200 yorum işte 100'er 200'er RT like yapın diyorum. Ona rağmen 40 tane yorum olduğu zaman da yayın açtım. Ona niye bir şey demiyorsun? Ya Aztek 40 tane yorum yapıldı. Hani sen 200 yorum demiştin. Hani 200 yoruma bile gelmedi. 10 tane retweet var, 20 tane retweet var, 20-30 tane like var, 15-20 tane yorum var. Ona rağmen yorum açtın. Teşekkür ederim niye demiyorsun? Niye empati yapmıyorsun? Niye bir tek eleştirme için? Ve bir tek sana gözüküyor demiş Ömer. Bende gözükmüyor işte. Bir gariplik var yani. Çözemediğimiz bir gariplik var. Onu da deniyoruz işte, hani şey etmeye çalışıyoruz. Hani nasıl olur? Yorum, retweet, like bilmem ne falan filan diye. Hani başka bir yöntemi nedir onun? Hani organik olarak şey etmek istiyoruz onu. Ama böyle sadece kuru kuruya eleştirmek, şey yapmak, adamı soğutmaktan başka bir işe yaramıyor. Hani söylüyoruz da evet, hani sen kaç tane retweet attın Allah aşkına? Esat kadar uğraştın mı? Esat'ın burada bir dünya limon bağışı da var. Diğer arkadaşların keza öyle. Bu adam niye götünü paralıyor? Uğur keza öyle. Cenk keza öyle. Bazı arkadaşlar hem ekonomik olarak destek oluyor. Onlar diyebilir yani, Uğur diyebilir kardeşim ben 250 bin tane limon atmışım ne tweet atacağım diyebilir mesela. Demiyor.
Sen iki tane tweet attın ve onun üstüne <laughs> yayın yapılmadı şey yapıyorsun. Olmaz öyle. Biraz empati yapacaksın. Yani şikayet etmek kolay. Herkes şikayet ediyor. Şimdi göstereceğim ben şimdi şikayet muhabbetini de ne olduğunu. Bugün mesela bir tane retweet attım Haluk Tatar.